Merhaba arkadaşlar, yine bir Rise Online videosuyla karşınızdayım. Bugün yılbaşı çekilişi yapacağız. TheDudeS klanı olarak. Şöyle bir şey yaptık. 54 tane Onyx topladım. Bunları kıracağız. Klandaki arkadaşlarımdan topladım. Ben de katıldım. Dropları sonunda çarkıfelek yapacağız. Sırayla çarkıfeleği çevireceğiz. Sona kalan bütün dropları alacak. Maksimum 3 ticket olarak katılabiliyoruz dedik. 1 ticket 2 Onyx. Ben mesela 6 tane Onyx vererek 3 ticket aldım. Ben de çekilişteyim. Bakalım güzel bir şeyler alırsa videoda da daha heyecanlı olur Çarkıfelek. Şimdi bir şey atmazsa yani Çarkıfelek'in de bir anlamı kalmayacak ama güzel bir şey atarsa Çarkıfelek de çok heyecanlı olacak kime ne atacak diye. Böyle bir şey yapalım dedik. Herkesin de yeni yılını kutluyoruz. Bakalım başlayalım. Neler alacağız? Aslında bir şey alırsak dediğim gibi Çarkıfelek çok heyecanlı olacak. Umarım güzel bir video olacak. İyi seyirler. Başlıyorum. 54 tane Onyx'ten bakalım neler alacağız. Şu bir. Daha ilkinden King's Ornate Hammer aldık. Bir unique aldık. Last Letter. Göker abi sen seversin. Last Letter'ın geldi. <laughs> Ama bunlar çok yer kaplayacağı için kıracağım. Taşlarını vereceğim. Sadece unique'leri teslim edeceğim taşlarla beraber. Mage Elite Golluk. Tabarais. Acele etme. Kanka yavaş yavaş kırıyorum. Merak etme. Ha, siz şeydesiniz. Blood'dayız. Tamam. Mage Imperial Donluk. En kötü ben bunları kırarım. Siz çıkışınıza Çarkıfelek'e beklerim. Zaten Discord'a geleceğim. Yayın açacağım Çarkıfelek için. Devam ediyoruz. Deathwish. Güzel. <laughs> Ya burada kesinlikle bir kazanan olacak. Çünkü hani bütün bir önceki videoda mesela izlediyseniz 100 tane Onyx kırdım. Büyük zarar ettim. Ama burada hani ufak tefek şeyler bile olsa hani 2 tane Onyx'e katılan arkadaş bütün dropları alacağı için her türlü kârda olacak. Yani 6 tane Onyx'e giren de bütün dropları alacağı için hani 60 M'si gitmiş olacak ama bütün dropları alacak. Yani şu an bir de Hatred geldi. Güzel. Devam ediyoruz. Bir tane unique takı atarsa çekiliş çok daha heyecanlı olacak Çarkıfelek.
Güzel bir yılbaşı etkinliği olacak. Bakalım. Eternal Axe. Mage Elite Kolluk. Priest Imperial Göğüslük. Daha 40 tane daha taşımız var. Hiç sıkıntı yok. Blue Wing. Dediğim gibi bunları Blue Wing tarzı şeyleri kırıp taşlarını teslim edeceğim. Polyax. Warrior Elite Kolluk. Bu neymiş? Mage Imperial. Devam Falcon. Yine her zamanki gibi bir batış videosu olacak ama <laughs> sonunda Çarkıfelek'te biri kazanacak yani. Warrior Imperial. Şimdi şöyle yapalım. Unique'leri çantamıza alalım. Deadfish, King's Hornet'e. Bence Hatred da verilebilir bir item. Yani bunları vermeye gerek var mı yok mu bilmiyorum ama yani o kadar da yerim yok herhalde ya. En azından Warrior Rogue Imperial'ları vereyim ya, ayırayım bunları. Bankaya atalım. Diğerlerini kıralım. Devam ediyoruz. Bir tane unique takı alırsak vallahi Çarkıfelek tadından yenmez yani. Warrior Imperial ayaklık. Ne kadar çok ayaklık attı ya. Last Letter. Göker abi çekilişte varsın diye sürekli Last Letter atıyor ya. Hatred. Aa, ne oldu? Ne oldu, crash yemeyeyim. Priest Imperial. Son 25 taş. Blue Wing. Warrior Imperial Chestplate. Devam. 20 tane taşımız var. Gunner Sabre. Güzel, bu da 30M gibi bir piyasası var diye biliyorum. Yani en azından iki taş <laughs> veren her türlü çare etti şu anda. Arc Sword, Arc Sword. Rogue Shield. Clan Dungeon'lara girenler bilir vazgeçilmezi. Ranger pardon. Blaze. Earthshaker. Bunları da hani Hatred'ı alalım. Ama artık üstünü boşaltmam gerekecek yani. Devam edelim.
Spikit, Kane. Bu neymiş? Battle Mage Shield. Hey Allah'ım ya. Vixen. Earthshaker. Atlan şu unique takıyı. Bar Sky. Rogue Elite. Mystic Bow. Güzel. Güzel. Bu da bir 30M falan en kötü diye tahmin ediyorum. Son 4 taşımız hala unique atabilir. Hiç belli olmaz. Takı ama ya. Bu değil işte. Bu değil, unique değil ya. Pole Axe. Son taşımızı da kırıyoruz. Tekrardan bir Archmage Frost. Yani fena değil. 6 tane ile giren bile kar etmiştir diye düşünüyorum. Çünkü 60 M harcadı alt üstü. Gunner Sabre 35 M. Bir adet Death Wish'imiz var. Şunu her seferinde yanlış yazıyorum. Death Wish. 70 M oradan. Yani her türlü karda zaten. Droplarımıza bakalım. Parçalayacaklarımızı parçalayalım. Şunu kır. Ha, bir dakika. Mystic Bow'umuz da var. Ben onu unuttum. Bir 40 M de burada. Güzel. Bak bu iyi olmuş. Yani Hatred'lar var, o var, bu var. Taşları şöyle bir çekelim. Üstümüzdekileri de alalım. Gunner. Deathwish. Şöyle bir fiyat sıralamasına göre de yaparsak. Şimdi bunları da çiçek gibi dizelim. Vixen, Vixen. Evet arkadaşlar, dediğim gibi hani maksimum katılan zaten 6 tane Onyx kristalle katıldı. 40M buradan 60M gibi bir maliyeti oldu ama 2 ile katılanlar da kazanabilir Çarkıfelek'ten. Hani 20M maliyette. Kafadan zaten Mystic Bow 40M. 35 35 bunlar 70M, 110M. Yani bunlar da 5M etse 120, 130, yani bir buçuk GB diyebiliriz. Güzel oldu. Şimdi Çarkıfelek'e geçelim. Bakalım bunları kim alacak? Haydi bakalım geçelim.
Bir saniye. Gözüküyor.
Tamam. Başlatıyorum kanka. Tek tek çekeceğim. Çıkanlar tek tek elenecek. Sona kalan Çarkıfelek'te sona kalan bütün dropları alır arkadaşlar. Hadi bakalım ilkini çekiyoruz.
Çok iyiymiş ya. Abi ilkinde ben elendim. Böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Neyse ki iki tane daha ticket'ım var. Abi niye böyle oluyor ya?
Şanslısın kardeşim.
Evet, Dozo gitti. Tek ticket'ı vardı. Muhtemelen 3 ticket girenler kazanacak, ben hariç. Dozo'yu silelim. Devam ediyoruz. Emre gittim bir tane.
Harbi mi diyorsun ya?
Vallahi. Bakalım kim alacak. 3 ticket alanlar yavaş yavaş gidiyor. Sitsu'yu gitti. Samet bay bay kanka. Nerede lan Samet? Heh.
Lan bunu da videoya koysaydın ya güzel olurdu.
Videodayım zaten şu an.
Öyle mi?
Ha, ikinci de gitti.
Ananı avradını bu ne ya?
<laughs>
<laughs>
Yat aşağı.
Çelik, senin sesin nasıl geliyor bu videoda?
Kardeşim ikisi de gitti.
Videoda Çelik'in sesi de geliyor şu anda.
Evet çeliğin de açık kalmış.
Adrenalin 2 ticket'ın gitti Emre kanka. Geçmiş olsun. Göker abiden bir ticket gitti. Hadi şu Vodo da eğlensin de. Şu tek tek ticket'ları bir gönderelim. Aha Emre gitti.
<laughs> Ananı zeki.
Oh.
<laughs>
Ya zikerim böyle.
Aa, Emre 3 ticket'ın da gitti kanka. Yapacak bir şey yok. Göker abi gitti. Evet. Devam. Tarık bay bay kanka. Şu an nasıl sövüyordur var ya izliyorsa.
Yat aşağı. En aşağıda.
Devam. Balrog'dan da bir ticket sildik. Lan hayır. <laughs> Lan son ticket'ım kaldı.
Oh. Yat aşağı yat.
Sildim bir tane daha. Abi Sancak'ta hala 3 tane ticket var. Muhtemelen o alacak.
Bizim Oğuzhan'a çıkacak bence ya.
Bakalım. Oh. <laughs> Niye seviniyorum lan ben?
<laughs>
<laughs> Balrog gitti. Binton bir ticket'ın gitti kanka. Yasin'e de bay bay oldu bir ticket'a.
Sancağı eleyelim ya sancak.
Abi muhtemelen Sancak alacak ya. Öyle gözüküyor. Heh.
Güzel. Bir tane daha.
Sancağı eleyin arkadaşlar. Sancak'tan 2 tane sileyim mi direkt?
Hemen bir tane daha.
<laughs> Mert bay bay kanka.
Aşağı.
Ben iyi direndim ama ha. Son biletimle. Hadi canım.
Allah belanızı versin. Hepinizden tiskiniyorum.
Hadi Çelik. Çelik çık yayından, haydi haydi. Mete böyle şeylerde şanslısın normalde ama yok, olmadı bu sefer. Abi ben nasıl bu kadar durdum ya? Abi sancağı elememiz lazım. Batu abi kardeş gittiler arka arkaya vallahi.
Hayda.
Yazık oldu.
Batu da gitti.
Evet. Artık herkes tek ticket'a düştü diye görüyorum. Doğru mu görüyorum Okan? Aynen. Beyler herkes birer ticket. Ne olur ben elenmeyeyim.
<laughs>
<laughs> Göker abi elveda. Göker abi de iyi dayandı ya. Oğuz. Oğuz'a çıkmasını çok isterdim ama biliyor musun?
Harbiden ya.
Aynen. Oğuz da yeni başladı oyuna. Ona bir güzellik olurdu. Eren bay bay kanka. Oğlum ben mi alacağım lan?
<laughs> Winton alır oğlum. Winton'dan şansı yok oyunda.
Doğru diyorsun ya. Hacı Yatmaz. Bay bay kanka. Sen de iyi direndin. Beyler son 4. Üzgünüm Cabbar.
Ben Winton'dan yana kullanıyorum oyumu.
Oğlum vallahi ben kazanacağım. İtiraz etmeyeceksiniz değil mi? <laughs>
Okan alırsa isyan başlar.
Abi nasıl olur böyle bir şey?
Abi Okan alırsa klan kasasına.
Bak gör.
Tamam lan, kabul ediyorum. <laughs> Direkt klana şey çekeceğim.
<laughs>
10.000 cash. Rice cash. Lan hayır. Hayır. <laughs>
Oğlum Winton aldı ya.
Abi nasıl olabilir böyle bir şey ya? Ulan son 3'e kaldım. Bu benim için büyük bir başarıydı yani. Yılbaşı şans getirdi bana. Evet beyler. Ya Yasin alacak ya Orhan alacak. Gönlüm Orhan'ın almasından yana ama Winton böyle şeylerde çok şanslı abi.
Niye lan?
Hiç kaybetmiyor. Basıyoruz. 3, 2, 1. Geçmiş olsun. Tvekton kazandı.
Orhan hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Yayında mı bilmiyorum ama oyundaysan itemleri teslim edebilirim kanka.
İtemler neler? Bir onlar görelim.
Kardeşim para parayı çekiyor ya.
İşte yani 150 M gibi bir şey oldu. Mystic Bow, Gunner Sabre, Death Wish, iki tane Frost Staff, King Ornate, biraz Imperial var.
Başka bir açıklaması yok.
Vixen, 2 Hatred var. Sky. Bunların da fiyatları Mystic Bow 40M. Bunlar 35, 35, 70. Şurası zaten 110. Buradan da 5, 10, 5, 5, 5 falan diye.
Sesi açıyorum arkadaşlar. Bir giriş çıkış yapabilirsiniz.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup bizi takip etmeyi unutmazsanız çok seviniriz.
Like atın, like. Like atın.
Hoşçakalın.
Like atın.